Herkese merhaba. 12-18 Ağustos haftası için bir aradayız. Evet, Ağustos'un hareketi bol ve agresyonu yüksek, gerginlikleri çok haftasına adım atıyoruz. Pazartesiyle birlikte Ay da Akrep Burcu'nda seyahat ediyor olacak pazartesi günü. Yani derindeki konular, krizli mevzulara duygusal olarak belki birazcık girift bir enerjiyle bize ışığını yansıtacak. Salı günü Mars'ın Jüpiter'le olan kavuşumu, ki bunu kaç haftadır söylüyoruz, İkizler Burcu'ndaki kavuşumu, ikilikler ve gergin durumlar, sinirlilik hali, konuşmalarda fazla yükselmeler, aniden öfke ve sinirli olma durumundan dolayı ağızdan bir anda çıkan sözler söz konusu olabilir. Herkes kendi fikrini, kendi kurduğu iletişimi doğru görebilir. Özellikle de değişkenlerde, değişken burçlarda bunu daha fazla hissedeceğiz. Böyle sinirsel gerginlikler yaratabilecek. İkizler, yaylar, başaklar ve balıklar daha fazla etkilenecekler bu durumdan diyebiliriz. Hal böyleyken salı ve çarşamba birkaç gün, zaten bütün hafta bu etkinin altında olacağız ama çarşambadan sonra bu sefer tam daraltan, sınırları çizen, kuralları koyan, eksilten, hatta korku veren ve eksiklik hissini de yoğun hissettiren gezegen Satürn'den bu abartılı enerjinin zorlu bir çekişmesi olacak. Bir alan Satürn'ün kısıtlamaları Balık burcunda, ki sınırsızlığın burcu biliyoruz ve aslında biz bunu 2023 7 Mart'tan beri de söylüyoruz. Satürn balığa geçtiği zamandan beri 2,5 yıllık bir yolculuk başlattı. Bu abartılı Mars'ın eyleme yönelik yüksek motivasyonlu, hemen her şeyi halletme isteği ve abartının, bilginin, büyümenin, genişlemenin sembolü Jüpiter'le buluşması bu üçlü arasındaki çekişmeyi daha fazla ortaya çıkaracak. Bir yandan da biliyoruz ki zaten Merkür Retrosu'nun içinden geçiyoruz. O da yine bir değişken burç olan, kendi burcu olan Başak'ta bu seyahatini sürdürüyor. Fakat Perşembe ile beraber geri gittiği pozisyondan dolayı 29 derece Aslan'a geçecek. İşte burada konular Aslan, Başak demiştik geçen haftada. Liderlik, hizmet arasında gidip gelmeler, fikirler, egolar oldukça kendini ön plana atacak. Zihinsel olarak çok yorulacağımız bir tempodayız ve her zaman olduğu gibi yine söylüyorum, çok fazla burç ayırt etmeye de gerek yok.
Kimisi parasal açıdan, kimisi ilişkileri açısından, kimisi düzeni, taşınması, bulunduğu yeri değiştirmesi kararsızlığı açısından bütün 12 burç da bu görünümden etkisini alacak. Ve aslında bir ipucu olması açısından da söylersek 29 derece Aslan'daki yolculuğunu Merkür daha önceki günlerde 26 Temmuz, 27 Temmuz, 25, 26, 27 Temmuz günlerinde yapmıştı. Oradan geçmişti. Şimdi geri dönüyor. Bir düşünün bakalım 25-26 Temmuz'larda nelerle uğraşıyordunuz. Şöyle çok fazla da bir vakit geçmedi zaten. Bütün bu gelgitlerin son çıkışı 9 Eylül'de, evet 29 Ağustos'ta her ne kadar Merkür düz hareketine geçecek olsa da 29 derecedeki Aslan'a, çünkü dereceler aynı yere gelince olayları sonuçlandırır ve yaşarız der astroloji. 9 Eylül sonrası nasıl akacağını göreceğiz. İçinde bulunduğumuz günlerin bize getirilerinin yansımaları ve çözümleri ve sonuçları diyebiliriz. Çözüm deyince de hemen her şey hallolacak, evet yaşasın bir Eylül geliyor değil ama en azından ilerleyecek ve geri dönmeyecek, neyi çözmüşsek, neyi halletmişsek ondan sonra ileriye önümüze bakacağımız bir Eylül zamanını beklemek durumundayız. Zaten Eylül'ün başında da bir Başak Burcu'nda yeni ay meydana gelecek. Şimdi bu hafta neydi o laf? Evet, dilin kemiği yok durumundan dolayı zihnimizdekiler çabuk dışarıya çıkabilir ve bunlar bazen karşımızdakileri kırıcı olabilir, kırabiliriz ve fark etmeden yapabiliriz bunu, bir art niyet, bir arka planda bir ajandamız olarak değil. Dolayısıyla da hep söylediğimiz gibi temkinli olmak, iki kere bir şeyi vurgulamak, düşünmek önemli olacak. Ay daha sonra zaten Yay burcuna geçecek. Orada da bir değişken enerji var. Dolayısıyla da özgürlük, sınırlardan, zincirlerden kopma isteği, uzaklar, seyahatlerle ilgili plan programlarda değişiklikler, seyahatlerin getireceği tabii ki herkes için geçerli değil ama doğum haritaları nasıl etki alıyorsa kazaya açık olabilecek olan riskler, bir abartı var ve bir fazla normal ve standartın üzerinde olan durumlar var. Birden çok bir şey yapmak, gün içinde birkaç yere gitmek, çok fazla konuşmak, çok fazla kalabalıkların içine girip çıkmak durumunda olmak ve her an bir programın değişikliğiyle karşı karşıyayız. Düşünün ki bu kadar kargaşa durumu varken bir de Merkür ki düzeni sağlamak için pratiğe, çözüm odaklı işlere yönelik olmayı anlatan bir gezegen. O da geri gittiğinden dolayı belki de işimize yarayacak. Daha yavaş olmayı onun sayesinde, onun geri gidişi sayesinde çabalayıp elde edebileceğiz. Analitik zihni kullanarak çözümler bulacağız ya da bu kaotik ya da kargaşalı süreci daha iyi yönetebileceğiz. Tabii ki bu zamana kadar, bu geçişe kadar neler yaşandı, neler geçti, hepsini hallettik, hepsini çözdük. Öyle negatif ve olumsuz bir enerjiye çok fazla yönelmek doğru değil. Kendimizi dinginliğe, sakinliğe, düşünceyi duyguyla bütünleştirmeye çabalarsak daha iyi hissedebiliriz. O yüzden de dans, meditasyon, kendi bedenimizi ve kaslarımızı çok riske atmayacak şekilde egzersizler. Çünkü Mars ikizler biliyoruz ki kol, bacak senkronizasyonunu da anlatır aslında. Ve tabii ki belki de güvendiğimiz alanlarda minik seyahatler. Çünkü çok hareketli ve çok mobilitenin fazla olduğu bir dönem olduğu için belki bunu bir seyahatle frenlemek, bir ara vermek, işlerin arasında küçük molalarla geçiştirmek hem beden hem ruhsal sağlığımıza iyi gelecektir diye düşünüyorum. İkinci yarısında haftanın Ay Oğlağa geçecek ve pazar günü Ay Kovadayken 18 Ağustos'u tamamlayacağız. Ve biliyoruz ki zaten 19 Ağustos'ta da bunu da konuşmuştuk. Güçlü bir gökyüzünde Kova dolunay olacak. Beklenmeyeni bekleyen, bekleten Uranüs, Boğa'daki Uranüs'ten sürprizlere açık olan enerjileri, finansal koşulları bir anda değiştirmeyi, güven duyduğumuz alanlardan bizi çıkmak zorunda bıraktığı bir etkiyle bu dolunayı yaşatacak. Kopuşlar, değişiklikler ve artık hani Hanya Konya meydana çıktı, anlaşıldı dediğimiz farkındalıklar önümüze gelecektir. Hiçbir zaman iyi kötü diye ayırt etmek istemem ben astrolojik verileri. Durumu tespit eder ve bize aslında negatif, olumsuz bir şeyi söylüyor ya da işaret ediyor gibi olsa da onun altındaki bulabileceğimiz olumlu yönleri de ortaya çıkarmamıza destek olur diye bakmak lazım. Her neydi? Evet, her şerde bir hayır vardır diyoruz. İnşallah bu söylediklerim abartı kalsın. Bu kadar gergin enerjilere tabi olmayalım ama içinden geçtiğimiz günler hiç kolay değil ülkemiz açısından da. İşte hayvanlara yapılan zorluklar, zihin ve iletişimde olan kopuklukları, birbirimizi anlayışımızda kopmalar ve kopukluklar. Hiç kimse kimsenin fikrini belki kabul etmek zorunda değildir ama karşılıklı bir saygı ve uyum içinde, denge içinde yaşama zorunluluğumuz vardır aslında. Çünkü doğa koşulları bir flora eşliğinde bir dengede çalışır. İşte bunları belki gözetmek ama Dediğim gibi ulaşım araçlarıyla alakalı, doğal konularla alakalı sıkıntıların olabileceği zamanlardayız. Bir de tabii liderlerin, lider hissedenlerin kendi egolarını çok ortaya koyarken aslında hem koymak istedikleri hem de fren yapmak zorunda oldukları bir zamanlar. O yüzden de böyle ortamlarda bir parça agresyon ve fikir ayrılıkları daha bariz hale gelir. Ama çözüm var mı? Ağustos'ta hayır, yok. Devamı, çözümü Eylül'ü bekleyerek göreceğiz. Bu çok önemli çünkü Merkür geri giderken bir şeyi bize mutlaka düze çıktığı zamandan sonra netleştirir ve sonuçlandırır. O yüzden hep söylüyoruz, ekstra ekstra söylemiş olalım. Özellikle bu hafta sıfırdan olan yönetebiliyorsanız başlangıçlar, mühim kararlar, yeniliklere adım atmayın. Var olanı sakince yönetmek ve elinizde olanları toparlamak, ikiliklerden arınmaya çalışmak ve anlayış göstermek karşınızdakilere, fikirlerini benimsemeseniz bile dinlemek, susmak belki bir parça. İkizlerde çünkü bu kadar yoğun bir enerji varken kolay kolay ifadede sessizliği seçemeyeceğiz gibi duruyor. Ama biz susabilsek bile zihnimiz susmayacak. Dolayısıyla da zihni rahatlatıcı, herkes kendine bir yöntem bulursa yürüyüş, belki biraz meditasyon, dua ve kendi kendimize kalmak aslında. En azından kendimize söyleriz söyleyeceklerimizi ve tabii ki sevdiklerimiz için de yardımsever çabalar içinde olmak. Bu da çok önemli olacak çünkü Başak, Yay, İkizler ve Balık hattındaki bu yoğun konuşlanma aslında hareket ederek iyiliğe, dürüstlüğe, çaba harcayarak bir şeyi üretmeye ve karşılıklı faydaya dayalı konuları da ön plana çıkarabilir. Bu şekilde kullanmak daha doğru olacak haftayı. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. Değişken şartlara maksimum düzeyde adapte olmanızı diliyorum. Ama temeli sizdedir. Bunu da unutmayın. Şartlar değişse bile kendiniz, kendi kararlarınızla toparlayacağınız bir zaman sürecinde olduğunuzu unutmadan ilerlemenizi isterim. Tabii ki somatik hastalıklar, alerjiler, döküntüler bu dönemde ortaya çıkabilir. Bir de çok fazla bedeninizi yorarsanız riskli işte ne bileyim bilek burkulmaları, ayaklarla alakalı sıkıntılar, kollarla <laughs> ilgili <clears throat> problemler gündeme gelebilir. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.